Rümeysa ve Ozan, sizin birkaç gündür süren bir sıkıntınız var.
Evet.
Hemen hızlıca çözüldüğü için hemen açalım istiyorum konuyu.
Evet Öykü Hanım.
Ya şöyle aslında Öykü Hanım, ben daha oturaklı ve e, emin adımlarla gidiyoruz ama böyle hani usturuplu dans ediyor, danstan eleştiremiyorum.
Bugün hallettiniz galiba.
Yani sorun yaratacak bir şey bulamıyorum.
Sen aranıyorsun yani.
Ben aranıyorum galiba bu aralar. Biraz birkaç birkaç sebebiyet falan sunuyorum çünkü kavgadaki, tartışmadaki Rümeysa'yı da bir tanımak istiyorum ama vazgeçtim.
Aynen aranıyorsun.
Tanımak istemiyorum o Rümeysa'yı. Çünkü e, olaylar gerçekten olmadık yerlere gidiyor.
Sonuç odaklıyım çünkü direkt.
Hmm.
Aynen.
Hani ben kendisini tartışmak istemiyorum ya. Biz iyi, iyi oynamak istiyoruz.
Dur, devam edeceğiz. Oğuzhan ve Dilara.
Evet Öykü Hanım.
Güle güle, afiyet olsun. Buyurun. Romantik yemeğinize.
Şimdi mi?
Hemen vaktinizi iyi değerlendirelim. İyi eğlenceler, afiyet olsun.
Ay teşekkür ederiz.
Şey diyormuşum, ekmek arasına bir şey koyun getirin.
Kesin öyle olacak zaten.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz.
İnşallah güzel geçer. Evet, devam edebiliriz. Şimdi ben şimdi,
Yani biraz
Sen anlat.
yani sen de işte Rümeysa'nın işte kırmızı çizgilerini keşfetmeye çalışıyorum.
sebep de aradım ben.
Ayağına yatma şimdi. Değil mi Rümeysa?
Evet ga- gayet de yaptı yani Öykü Hanım.
Konuş. Yemeyiz bunu yani.
Evet kandırıyor beni.
Hayır ya, vallahi.
Ya hayır ya, orada isim veriyorsun sonuçta. O ben bakışlarını anlayamayacak insan değilim.
Oyundan neler çıktı? Sonra dedin ki işte ben yükseldikçe sen mi acaba duyguların azalıyor dedi.
Değişik değişik.
Bilmem, olabilir falanlar yapınca.
Aynen.
Evet yani ters
Yani.
Ne bu havalar?
tarafını görmek adına ya. Niye art niyet taşıyorsun?
Bu havalar ne? Ne oldu yani?
Ters tarafını görmek istiyorum.
Bırak bu işleri ya.
Tanımak istiyorum.
Bak güzel kılıf bulmuşsun ama yemedik yani.
Nasıl Öykü Hanım? <laughs> Ne kılıfı Öykü Hanım
Bence de.
Bayağı
Bunu da şu an
ya?
kılıf bu yani.
söylüyorsun yani.
Konuş Rümeysa.
Bunu şu an söylüyor. Her şeye bir açıklamam vardı
Evet.
Ya orada komedi, komik bir, komik bir oyun dönüyor.
yani. Yok gırgır şamata yaptım sana.
Allah aşkına ağzım suları akmış. Ne alaka? Burada hepsini ben kardeşim olarak görüyorum.
Yapmadım Allah aşkına, görenler bir söylesin
Hepsi.
Yeliz yine konu sen.
ya. Bir şey söyleyeceğim. Bat bir ağzını şöyle azıcık çocuk açmıştı.
Evet be sana be.
Şurada işte Beyza ile beraber işte beni affet öyle yaptığım için dedi. Sen iki gündür kabul etmiyorsun bile ya.
Neyi kabul etmiyor Ozan şu an?
Yani bilerek mi yaptım ve yani...
Anlatıyorum.
Neyi kabul etmiyor ben anlamadım.
Tamam biz oyun oynuyorduk. O, o
Bu
Doğruluk cesaret
kadar.
sizin geçen karşıya
oynadılar.
Evet doğru cesaret.
gidip çocuklarına bize geldiği gün değil mi? Biz ayrı ayrı.
Evet, evet, evet.
Evet.
Tamam.
O gün konu sen değilsin bu arada. Ben onun tepkisinden dolayı dedim. Neyse sorduk işte. Sordular Ozan'a. İşte ben olmasaydım kim falan diye. Yeliz dedi.
Tipoloji olarak duygu muygu yok ortada.
Neyse biliyorum biliyorum. Ondan yana sorun yok.
Yeliz de iki isim söyledi.
Evet. Hatta bir isim sordular, iki isim söyledi.
Kimi söyledi?
Buse'yi de söyledi. Bir tane de benden söyledi dedim. Utandı söylemedi. Onu sağ olsun.
Oo, iyi en azından utanmış.
Ondan sonra aynen. İşte sonra e,
Yeliz dans etti.
Onu gördük, onu
evet Yeliz dans etti.
Ha, tamam.
gösterdiler bize.
Leyla da dans ederek geldi.
Hayır, onu göstermedi.
Boynu boynu tutuldu.
Leyla'yı gösterdiler.
Ozan'ın armut attım kafasına.
Hala böyle yamuk geziyorum. Böyle kaldım orada.
Aynen. Ağzı falan açık.
İyi hareket.
Böyle bir değişik hareketler yaptı. Ben de itici bulduğumu söyledim yani. Beni de çok şaşırttı Öykü Hanım.
Nereye getiriyorsun konuları ama?
Ben öyle bilmiyordum yani sonuçta. Ben ne bileyim.
Ben ben öyle zampara bir insan değilim.
Hani ee, ben tartışmalarda
Tamam, şaşırdım yani. Ben de tanıyorum sonuçta seni. Öyle hareketler.
Yani ağır adam diye aldık.
bizim
Bu cıvıklık ne? <laughs> Cıvık cıvık.
Yani söyledim bunları.
Va, onun sözü bu. Cıvık cıvık hareketler, ben ağır adam beğeniyorum falan diye.
Evet ya, bakmasında falan tabii ki sorun yok da o öyle hareketler bana itici geliyor yani.
yani bu, bu gerçekten bu şakayla karışık olayların ciddiye alınıp buralara gelmesini ben anlayamadım.
Görmemiş insan gibi böyle ağzını falan. Bu şaka değil, şaka yapmak sana düşmüyor. O kadar insan var, sana mı düşüyor şaka yapmak?
Hala şaka değil, ben ciddi davranmış olamam, öyle bir ihtimal yok.
Tamam da şaka yapmak sana mı düşüyor bu kadar erkek içinde?
Peki ben olayın gidişatını, gidişatını değiştirdim.
Oğuz ne güzel arkasını.
Çözmüş gibisiniz şu anda bunu. Senin söyleyeceğin üç isim kimdi?
Ben onu takıldım, hiç yok Öykü Hanım.
Bak bırak şimdi.
Ha, hadi bakalım dök.
Gerçekten. Hayır, ben
Bence bunu merak etmen
Evet,
sinirlendim ona.
gerekir.
ben de merak ediyorum, hadi.
Hiç sormuyorsun.
Ben sallarım şu an, gerçekten yok.
Orada hemen toplar bana döndüğü için konu kaynadı, kaynadı muhtemelen yani.
Gerçekten yok. Olsa ben ilk gün de onu söyleyebilirim.
O üç ismi alalım. O üç ismi alalım.
Ger- cidden yok ya.
Ha, Rümeysa üç isim diyecekti.
Evet.
Ben dedim ki
Rümeysa öyle bir şey
Ben iki verdim
ben de
dediyse vardır bunda
diye sen
söylüyorum falan
bir bit yeniği.
kısas mı
dedim.
Sen iki söyle, bir tane benden söyle.
Sen
Bana sorsan ben üç tane ben söylerim dedi.
evet sinirlendim, gıcıklığına söyledim öyle ama gerçekten şu an
Yapıştı. Sen onu öylesine söylemezsin hayatım.
Refleks, refleks hemen soracaksın orada.
No.
Doğru, haklısınız.
şu an yani gerçekten yok.
Bu da benim işte deneyimsizliğim ya gerçekten. Ama şöyle bir şey var. Tartıştığımızda buradaki konular dışarıda da yansıyor. Orada da iletişimimiz kopuyor.
Hmm.
Ve bu durum beni üzüyor. Gerçekten e, çok değer veriyorum kendisine yani. Yani
Genel olarak erkekler evinde böyle bir sistem var galiba, değil mi? Kızlar dışarıda başka, içeride başka davranıyorlar gibi. Hani orada bağlantı kopuyor gibi.
O aynı olduğunu söylüyor.
bizim tartışmaların orada sürüp devam etmesi sonucu. Ben iletişimle problemleri çözmeye çalışan bir insanım.
Ha.
İletişimin önünü sürekli kapatıyor. Arıyorum, açmıyor, yazıyorum, geç yanıtlar geliyor falan filan durumları oluyor. Ve bu tarz durumlarda da ben gerçekten hani e, böyle duygu birikimim çok yüksek Öykü Hanım. Ben bugün ilk defa zaten ona e, bir kelime de kullandım. Artık çünkü
Ne dedi?
Cümle.
birikti yani. Hani e, kulağına yaklaşıp seni çok seviyorum dedim yani.
Ne dedi?
Hani
Ya. Tamam, bu niye toparlanmış şimdi anladık. Ben orada sizi sarılırken gördüm, duymadım ama.
Bir şey söyleyeceğim. Sevgilin yoluna girin ya, sevgili olun. Sevgilin yoluna girin.
Öyle kolay değil ama yani. Hemen de.
Hayatım ne bekliyorsun?
Arkadaş artık yani bence bu ilan edin.
Bence bir teklifi hak ediyor Rümeysa.
Yani.
Evet, bence bunu bir planla Ozan.
yani gelmeyeceğini nereden biliyorsunuz arkadaşlar?
Aa tamam, olur.
Hadi inşallah.
Peki.
Ha, tamam o zaman.
Olabilir bir şeyler yani.
Biz biz biz